User in your channel started recording.
Hangi sevgili var ki senin kadar duyarsız ve kalpsiz? Ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz? Hangi ayrılık var ki böyle kanasın, böyle acısın? Ve hangi taş yürek var ki benim kadar ağlasın? Hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye? Hangi lafım dokundu sana böyle inceden inceye? Hangi otobüs söyle, hangi uçak, hangi tren? Seni benden götüren, beni bir kuş gibi öttüren. Hangi kırılası eller dolanır kırılası belime? Hangi rüzgar şarkı söyler o tam dışası teninde? Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel ütopyamızı? Hangi boş başlarda şifre ettin en mahrem sırlarımızı? Hangi cama kafa atsam? Hangi kapıyı omuzlayıp kırsam? Hangi meyhane derlenip hangi masayı dağıtsam? Ben bu sersem başımı karakolun duvarına vursam, kendimi caddeye atıp arabanın altına savursam.
User joined your channel.
Hangi tercih beni en ıssız şekilde öldürür? Hangi şekilde öldürmez de ömür boyu süründürür? Kayıp ilahi mi versem, şehir şehir dolanmak yerine ödül mü koysam ölü veya dirini seni bulup getirene? Hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durmadan zorlasın? Hangi cam kesiği var ki musluk gibi içimde damlasın? Hiç sanmam. Hangi mübarek dua, hangi evliya tesir eder be seni öldürmeye? Hangi aptal mazereti ikna eder ateşimi söndürmeye, ateşimi söndürmeye, ateşimi söndürmeye. Ah!
User in your channel stopped recording.